Merhaba cengaverler, size YÖKDİL programımızdan bahsetmek istiyorum. Ee, en iyi program diyelim YÖKDİL Sağlık'ta. Neden en iyi program? Bir defa en temelden başlar, sıfırdan e, denemeye kadar sistemli bir program. Tamamen kitaba bağlı, içeriği dop dolu. Her gün hangi dersin yapılacağı belli olan, bütün derslerin kaydedildiği, ek dersin yapıldığı ve tabii ki bunun dışında ekstradan yüzlerce videonun, ders videosunun verildiği bir program. Şöyle söyleyelim, bazen şey diyorlar işte bizim bir e, temelimiz yok hocam. Şöyle söylüyorum, en temelden başlıyoruz. Yani sıfırdan başlatıyoruz. Ve bol örnek cümleli, bol çevirili, yani bizim anlatımımızın dışında bir de bunların ekstra videoları var. Yani bütün kitaplarda ekstra anlatım videoları var. Mesela bütün grameri toparlayıcı mutlaka posterlerimiz var. Posterleri biz P D F olarak atıyoruz. Öğrenci çıktı alabiliyor. Ee, bütün gramerin anlatıldığı, bunların da aynı zamanda kare kodla videolarının izlenebileceği bir sistem. Ee, temelden dedik, sıfırdan gramerden sonra mutlaka mut-, renkli çeviriye başlatıyoruz. Kelime çalışmalarının yoğun yapıldığı arkadaşlar. Bu arada yüz elli okuma ama yüz elli okumanın hepsi video anlatımlıdır. Video çevirilidir. Kısa bir dil bilgisi kısmı var. Bu da video anlatımlıdır. Yani online dersin dışında sizin ekstradan başvurabileceğiniz çok sayıda videomuz mevcut arkadaşlar. Konu anlatım kitabı mesela. E, dört bölümden oluşur. Bu da yine hem paragraf, hem cümle, hem soru tekniği, çözüm tekniği, aklınıza gelebilecek her detayın olduğu bir kitap arkadaşlar. Bunların da hepsinin nasıl çalışılacağı programını veriyoruz. Dolayısıyla online ders derken sadece bir bilgisayar başında ve derslerin kaydedildiği bir program değil bizimkisi. Yani kitaba bağlı neredeyse bir sınıf ortamı gibi baştan sona kadar her türlü ihtiyacın, ders anlamındaki, kitap anlamındaki, test anlamındaki her türlü, her türlü ihtiyacın karşıladığı bir program. Deneme yine aynı şekilde dedik ya, sıfırdan başlar. Soru bankamız var aynı şekilde. Konu anlatım kitabının içinde sorular var. Denemeler hepsi çözümlü on adet ve bunlar da arkadaşlar tamamen sınava uygun hazırlanmış. Sözlük isterseniz sözlük var arkadaşlar. Burada e, ihtiyacınız olabilecek bütün kelimeler var. Bunun dışında ne yapıyoruz? Posterleri dedik, videoları dedik, grameri anlattık. Bir de arkadaşlar size e, ders nasıl çalışılır kitabımızdan belli sayfaları paylaşıyoruz. Yani sınav nasıl çalışılır, soru çözme tekniği, e, bazı önemli ipuçlarının olduğu bir çalışma. Bir de diyelim ki ders esnasında kısa kısa bazı videolar veya bazı dersler e, ihtiyaç hasıl oldu. O zaman da onu da buradan karşılıyoruz. yüz bir video ders notu, kısa kısa bütün derslerin anlatıldığı bir çalışma. Yani az öz gramer, bol okuma çeviri mantığıyla sınava hazırladığımız bir sistem. Dersler kaydedilir, istediğiniz kadar izleme şansı var. Ee, ve bunların arkadaşlar ekstra videoları, ekstra testleri, ekstra e, posterleri falan verilir size. Yani dop dolu bir çalışma. Dolayısıyla YÖKDİL e, online sağlık deyince aklınıza gelebilecek bütün her şeyin içinde olduğu Bir bütün çalışmadan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çalışılırsa zannediyorum sınav ihtiyacı olan her şey karşılanmış olacak cengaverler. Teşekkür ediyorum.